Değerli meslektaşlarım, değerli basın meslek örgütlerinin başkanları, gazetecilik mesleğini yapabilmek, meslektaşlarımızın haksız yere gözaltına alınmamasını, tutuklanmamasını, basın özgürlüğüne müdahale edilmemesini talep etmek için bir kez daha birlikteyiz. Maalesef sık sık bu nedenle bir araya gelmek durumunda kalıyoruz ülkemizin gündeminden dolayı. Biz üyelerimizin istediği eğitimleri, toplantıları yapmak, mesleki ve hukuksal danışmanlık vermek, mesleğin niteliğini artıracak projeler gerçekleştirmeye çalışmak ve haksızlıkları görünür kılarak dayanışmayı çoğaltmakla sorumluyuz. Ancak gazetecilik mesleğinin yapılabilir olması için verilen mücadele yıllardır ilk gündem maddemiz olmaya devam ediyor. Gazetecilik mesleğini onuruna uygun yapabilmek için meslektaşlarımızın önce iş bulabilmeleri, sonra basın iş yasası ile çalıştırılmaları, hakça ücret almaları gerekiyor. Ardından da haber yaptı diye bir siyasetçi tarafından hedef gösterilmemeleri, fiziksel saldırıya uğramamaları, uğradıklarında ise saldırganların cezasızlıkla ödüllendirilmemeleri şart. Tabii gazetecilik yapabilmek için bu şartların sağlanması yetmiyor. Siyasetçilerin kamu yararına olmayan faaliyetlerini içeren haberlerin nedeniyle de suçlu olarak damgalanmamaları, haksız gözaltı ve tutukluluk kararlarıyla mesleklerini yapmalarını engellenmemesi gerekiyor. Halk TV'de görev yapan 5 meslektaşımız için de 29 Ocak 2025 Perşembe günü böyle bir gündü. Barış Pehlivan, Seda Selek, Serhan Asker ve Kürşat Zorlu adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı ama Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş arkadaşımız maalesef tutuklandı. Öncelikle meslektaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Suat Toktaş'ın ise en kısa sürede serbest bırakılmasını istiyoruz. Ülkemize dışarıdan baktığımızda görünen tablo şu. Uluslararası Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün hazırladığı 2024 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksine göre Türkiye 180 ülke içerisinde 158. sırada yer alıyor. Bu da tabii ülkemize yakışmıyor. Ülkenin basın özgürlüğü karnesi ne kadar kötü olursa olsun, basın ve düşünceyi ifade özgürlüğü önündeki engellerin kalktığı, cezaevindeki gazetecilerin özgür kaldığı, haberin ve gazeteciliğin suç olarak görülmediği günlerde gazetecilik yapmak umudumuzu her zaman koruyoruz. Gazeteciliği suç saymaya çalışan bir anlayış olsa da hak odaklı, insan odaklı, gazeteciliğe gönül vermiş, yürekten inanmış gazetecilerin mesleklerini evrensel etik ilkelerle yapmaya devam edeceklerini kamuoyunun bilgisine bir kez daha sunuyoruz.
Teşekkür.
Başkanımız Vahap Munyar'a teşekkür ediyoruz. Şimdi söz mikrofonları rahat kaydırabilmek için PEN Yazarlar Derneği Başkanı Sayın Zeynep Oral'da.
Sevgili meslektaşlar, çok zorlu günlerden geçiyoruz. Daha birkaç gün önce çok önemli araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu'nun bizi bekleyen tehlikeleri gördüğü için, belki de herkesten önce gördüğü için öldürüldüğünü Türkiye'nin her yerine gidip haykırdık. Ve o gün bugün belki tetiği çeken eller ya da bombayı koyan nice gazetecilerimizin öldürülmelerinin hepsini bildiğimiz halde dibine kadar gidilmedi ve suçlular ortaya çıkarılmadı ya da azmettirenler ortaya çıkmadı. Yani Ocak ayı zaten birçok gazetecimizi kaybettiğimiz Metin Göktepe'yi sayabiliriz, 1 Şubat Abdi İpekçi'yi, Hrant'ı, hepsini sayabiliriz. Bunların dibine inilmedikçe, sorumlular bulunmadıkça bu işin devam edeceğinden hiç kuşkum yok. Günümüzde birbiri peşi sıra yazarların, sanatçıların gözaltına alınmaları, üstelik mesleğinin gereğini yaptıkları için suçlanmaları her şeyden önce düşünce ve ifade özgürlüğüne ve halkın haber alma hakkına karşıdır. Yalnız o kadar değil, aynı zamanda anayasamıza da karşıdır. Ama unutmayalım ki ben anayasayı tanımıyorum diyen bir iktidarın yönetimindeyiz. Uğur Mumcu şöyle diyordu, anımsayalım o sözleri. Çare solda ve sağda düşünce özgürlüğünü kısıtlayan bütün engellerin kaldırılmasıdır. Bir başka çare de yoktur. Ancak özgürlükçü ve demokratik toplumlarda bu, altını çiziyorum, siyaset, tarikat, ticaret üçgeniyle savaşılır. Kapalı rejimlerde ise bu akımlar Devlet kadrolarını sinsi ve karanlık yöntemlerle ele geçirirler. Atatürk'ün laiklik ilkesinin ancak ve ancak özgürlükçü demokrasilerde savunulacağına inanıyorum. Demokrasilerde çözüm yolları yasaklarla değil, özgürlüklerle elde edilebilir ve o yolda aranmalıdır. Günümüzde adaletin olmadığını biliyoruz ya da sözüm ona sözde adaletin iktidar yargısı olduğunu biliyoruz. Benim gibi düşünmeyen, bana biat etmeyen, yok olmaya mahkumdur fetvalarını biliyoruz ve başkalarına örnek olması için, gözdağı vermek için, sindirmek için, korkutmak için bunların adeta birer şoya dönüşerek uygulandığını ve yandaş gazeteciler aracılığıyla çoğaltıldığını, yaygınlaştırıldığını ve bu korkutmak amacının devam ettiğini, sürdüğünü görüyoruz. Yalnız birkaç gün önceki Halk TV'den 5 arkadaşımızın değil ama unutmayalım, geçen yıl bir gün içinde 15 Kürt gazeteci hapse mahkum oldu. Ve akıbetlerini bilmiyoruz. Yıllardır, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Önce gözaltına alıp sonra delil üretmek adeta bir alışkanlık haline dönüştü. Dünyanın hiçbir yerinde bunu göremiyoruz. Geçen yıl yine böyle bir toplantıda, bu 5 örgütün toplantısında Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla yaklaşık 50 bin dava açıldığı kaydedildi. Bugün bilmiyorum, belki bir açıklama arkadaşlarımdan gelecektir. Fakat Cumhurbaşkanı'na hakaretle başlayıp Gezi'ye bağlanan davaları gördükçe hak, hukuk bunların hiçbirinin olmadığını görüyoruz. Yıllardır demokrasinin olmazsa olmaz koşulu olan eşitliği, laikliği, toplumsal adaleti, ulusal bağımsızlığı ortadan kaldıran karşı devrimi yaşamaktayız.
Gazetecilere uygulanan baskı, şiddet, tehdit, yaşamakta olduğumuz bu karşı devrimin bir parçasıdır, bütünleyicisidir. Ve biliyorsunuz şiddet bulaşıcıdır. Korkutmak, gözdağı vermek, aşağılamak, sözüm ona aşağılamak için de kullanılmaktadır. Kişisel bir not düşmek istiyorum. 50 yılı aşkın süredir gazeteciyim. Hep sordukları şey korkmuyor musundur? Korkmak ya da korkmamak, insan mantığı olan tehlikelerden korkar. Bizde uygulanan yasakların, baskının mantığı yok ki korkasın. Adaletin olmadığı bir ülkede, suç olmadan sanık ilan edilen bir ortamda korku ne ki? Olsa olsa çocukların, sevdiklerin üzülecek diye endişelenirsin o kadar. Ölmeden, gözaltına alınmadan, tutuklanmadan, aşağılanmadan çalışabileceğimiz, korkmadan yazabileceğimiz bir ülkeye, bir devlete, bir topluma kavuşabilmek sadece ve sadece bizlere bağlı. Hakikate ulaşabilmemizde yaptığımız, yapacağımız seçimlere bağlı. Öyleyse mücadeleye devam diyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Şimdi söz Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Sayın Gökhan Durmuş'ta.
Sevgili meslektaşlar, hepiniz hoş geldiniz basın toplantımıza. AKP iktidarının gazetecilik faaliyetlerini suç gösteren politikaları iktidara geldikleri günden beri aynı şekilde devam ediyor. Bu iktidar döneminde gerçeklerin peşinde koşan gazeteciler hep hedef alındılar, gözaltına alındılar, tutuklandılar ve yargılandılar. İktidar bu baskı politikalarından vazgeçmedi ama gazeteciler de gerçeklerin peşinde koşma aşkından vazgeçmediler. Halk TV'nde çalışan meslektaşlarımızın son olarak yaşadığı baskı da bu gerçekleri topluma ulaştırma gayretinden ibarettir. Ama bu gayretin sonucunda Halk TV Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş tutuklandı. Geçtiğimiz günlerde Adalet Bakanı Türkiye'de cezaevlerinde gazetecilik faaliyetlerinden dolayı hiç kimse yok demişti. Şu anda Türkiye'de Suat Toktaş'la birlikte cezaevlerinde bulunan tutuklu gazeteci sayısı 25. Bu Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın verilerine göre.
Ve Türkiye'nin çeşitli cezaevlerinde tutuklu bulunuyorlar. Şimdi Adalet Bakanı'na buradan sizler aracılığınızla şunu sormak istiyorum. Eğer Türkiye'de tutuklu gazeteci yoksa, gazetecilik faaliyetinden dolayı tutuklu olan hiç kimse yoksa, neden bu gazeteciler dün Halk TV çalışanlarının olduğu gibi haberlerini savunmak zorunda kalıyorlar mahkemelerde? Neden bu gazeteciler yaptıkları işin gazetecilik faaliyeti olduğunu ispatlamaya çalışıyorlar? Neden savcıların, hakimlerin tüm soruları gazetecilik faaliyetlerine yönelik sorular? Her neticede gazetecilik faaliyetleri yürüten insanları ve sorular da gazetecilik üzerine gelen sorularda terör örgütüne üyelik, yardım yataklık gibi suçlamalarla, etki ajanlığı gibi suçlamalarla hükümler verilse de bütün ortadaki veriler gazetecilik ya da sorgulanan gazetecilik faaliyetleri oluyor. Hakim ve savcıların tarafsızlığını yitirdiği bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Bu dönemde gazetecilerin de iktidarın yanında olması isteniyor. Yaşanan katliamlar, hukuksuz kayyum atamaları, 12 yıl sonra gelen gezi cezaları, gazetecilere yönelik tutuklamalar, hep gündem değiştirme çabaları. Bakın geçtiğimiz hafta biz Bolu'daki katliamı konuşuyorduk ama bugün konuşamıyoruz. Çünkü 12 yıl sonra bir yapımcıya Gezi üzerinden ceza geldi. Ve olmayan bir suçtan ceza geldi. Hala gündemde olan, tartışılan etki ajanlığı suçlamasıyla 12 yıl önce kanunumuzda, yasalarımızda yeri yokken etki ajanlığı suçlamasıyla bir yapımcı tutuklandı. Ve memleketin gündemi bir an değişti çünkü sanatçılar ifadeye çağrılmaya başlandı. Üstüne Halk TV'ye yapılan operasyon ve biz şu an Bolu'yu unuttuk. İşin üzücü tarafı tabii ki iktidar her zaman kendi çıkarları doğrultusunda politikalar üretir ve uygular. Ama işin üzücü tarafı mahkemelerin, hukukun buna ayak uydurması, hukukun da buna çanak tutan işler yapması. İnsanı üzen tablo bu oluyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, hep baskı sürecinde bu iş yapılmaya çalışılıyor, gazetecilik yapılmaya çalışılıyor. Biz gazetecilik yapmaya devam edeceğiz. Her ne kadar tutuklamalar, gözaltına alınmalar, baskılar, yargılamalar olsa da biz bu işi yapmaktan vazgeçmeyeceğiz. Ama bir çağrı da topluma yapmak istiyorum. Siz de lütfen haber alma hakkınızdan vazgeçmeyin ve gazetecilerle dayanışma içerisinde olun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Söz Türkiye Yayıncılar Birliği Başkanı Sayın Kenan Kocatürk'te.
Çok değerli basın üyeleri, sevgili başkanlar, bu yıl kaçıncı kez buradayız sayamıyorum ben artık. İfade ve yayınlama ve okuma özgürlükleri dünyada artık birlikte konuşuluyor. Çünkü bu özgürlüklerin her biri diğeriyle doğrudan ilişkili. İfade özgürlüğü olmazsa yayıncılar bir şey yayınlayamazlar. Yayıncılık yapılamazsa okurlar okuyamazlar. İfade özgürlüğünün bir parçası olarak yazma özgürlüğünü de sayabiliriz. Ülkemizde ne yazık ki yalnızca kitap dünyasında değil, basın ve medya üzerinde, tüm kültür ve sanat alanlarında, sokakta ve internette sansür ve otosansür uygulamaları ile yazarlar, yayıncılar, kitapçılar, buna bir de şimdi öğretmenler eklendi. İçinde aşk, içinde öpmek, içinde sevgi, sevişmek, gökkuşağı geçen kitapları öğretmenler tarafından sansürlenmesi için baskıyla da karşılaşıyorlar. Burada gazeteciler ve hatta okurlar üzerindeki baskılar da böylece artıyor. Gazetecilerimiz yalnızca yaptıkları haberler ve köşe yazıları ya da söyledikleri nedeniyle değil, kitapları üzerinden de baskıya ve engellere uğruyorlar. Biz Türkiye Yayıncılar Birliği olarak yaklaşık 94 yılından beri her yıl düşünce ifade özgürlüğü ve yayınlama özgürlüğü raporları düzenliyoruz. Ve her yıl bu raporları düzenlerken inşallah bir dahaki yıl düzenlemeyiz diye kararlar alarak temenniler içerisinde bu raporları yayınlıyoruz. Bu yılki raporlarımızı hazırladık ve galiba 20 Şubat'ta bir toplantıyla açıklayacağız. O toplantıda bir muzur kurulunun kararları var. Çocuklara yazılmış olan kitapları, yetişkinlere yazılan kitapları da yasaklıyorlar. Arkasından da sosyal medyada linçle karşılaşılıyor. Öyle bir ortam yaratıldı. Ama iki gazeteci arkadaşımızın bu önümüzdeki günlerde açıklayacağımız raporda kitaplarından dolayı da hakkında davalar açılmış, soruşturmalar açılmış, tehditlerle karşı karşıyalar. Murat Ağırel'in yazdığı Havala kitabından dolayı hakkında davalar var, tehditler var. Gene gazeteci İsmail Arı'nın Menzil Kasası adlı kitabından dolayı dava açılmış durumda ve gene hakkında tehditler sosyal medyada ya da güncel olarak var. Bunlarla da mücadele eden, sadece gazetecilik yapmayıp yazdıkları kitaplardan dolayı da tehditlerle karşılaşan bir ortamın içindeyiz.
İfade özgürlüğü, burada demin Sibel Hanım'a ve Zeynep Hanım'a da gösterdim. Çok ilginç bir fotoğrafla karşılaştım sabah. Türkiye'de birçok yazarımızın hapishaneye götürülürken, tutuklanırken fotoğrafları var ama şurada bu sabah karşılaştığım fotoğraf yıl 1955, Altan Öymen iki polisin arasında, yani 70 yıl önce ifade verme ya da tutuklamaya götürülüyor. Yıl 2025, 70 yıl geçmiş ve buna benzer fotoğraflar yok artık. Çünkü sabahın köründe evlerine giriliyor ve insanlık dışı koşullar içerisinde ifade vermeye götürülüyorlar. Bu fotoğrafları bile arar oldu Türkiye. İfade özgürlüğü en temel insan haklarından olmasına rağmen ihlaller ve engeller bitmiyor. Bu engellerin karşısında birlikte durmaya, birbirimize destek olmaya ve sansürün tüm topluma yayılan olumsuz etkilerini bertaraf etme çabalarımıza var gücümüzle devam etmeliyiz. Özlenen şekilde demokratik hakların ve koşulların hayata geçtiği sansürsüz, baskısız bir ülke temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Ama sevgili Kenan Kocatürk'ün kaç yıl dedin? 72 yıl mı? Bu şey polis 70 yıl. Kenan konuşurken ben de başka bir anıya ve kitaba gittim. Çetin Altan'ın, sevgili Çetin Altan'ın Büyük Gözaltısı 1972 Altan'ın ilk kitabıdır. Ya daha doğrusu ilk romanıdır. Orada bir gözaltı, kendi gözaltısı tabii. O gözaltı üzerinden bütün toplumun gözaltında hissedilmesi ya da öyle düşünülmesini anlatır. Korkunun, sindirmenin ve baskının tek insanla başlayıp bütün topluma yayılabileceğini söyler. Yani kısaca kitapta bu anlatılır. Bugün 52 yıl olmuş. Yani 2025 ve 1972. 52 yıldır gelip geçen iktidarların yaptığı baskıların özeti bu aslında. 23 yıllık iktidar bizi karanlık, ıssız bir sokağa hapsetmek istiyor. Bay Körner'ın öyküleri vardır, bilirsiniz Bertolt Brecht'in. O öykülerden birinde Körner bir adamı konuşturur. Issız ve karanlık bir sokaktan geçerken adam ağlayan bir çocuk görür. Çocuk feryat figan ağlıyor. Adam yanına yaklaşır. Niye ağlıyorsun diye sorar. Şu kaçan çocuk, duvardan atlayıp kaçan çocuk benim paramı aldı.
Ağlamadın mı? Ağladım. Bağırmadın mı? Bağırdım. Daha çok bağırsaydın, feryat etseydin. Yaptım ama sesimi duyuramadım. Aldı paramı. Paran var mı cebinde diye sorar. Adam, var biraz der çocuk. O zaman onu da bana ver der. Eğer sesimizi daha çok çıkarmazsak, daha çok yükseltmezsek, ruhumuzdakini, dilimizdekini, elimizdekini, kalbimizdekini, iktidarlar buna zaten hazır. Yani yabancılaştırmak, yalnızlaştırmak için toplumu buna hazır. Buna karşı direnmek ve dayanışmak. Büyük tırnak içinde kullanıyorum bunu. Büyük silahımız da bu. Direnmek ve dayanışma içinde olmak. Bu buluşmada onun önemli bir parçası. Bir yıl içinde kaçıncı kez geldiğimizi bilmiyorum dedim Kenan. Ama 3 ay önce etki ajanlığını tartışmak için geldiğimizi yakın tarihte ben hatırlıyorum. Buradaydım ben de. Etki ajanlığı yasa tasarısına karşı sesimizi yükselttik ve o etki ajanlığı tasarısı meclisten geçmedi. Geçmedi mi acaba? Geçtiğini görüyoruz. Yani evet, bir yasa tasarısı yasaya dönüşmedi ama alanda yapılan Gezi direnişini o 12 yıl sonra Ayşe Barım'ın alınması, onun üzerinden topluma büyük parmak sallanması aslında etki ajanlığının alanda işlediğini gösteriyor. Buna direnmek gerekiyor. Büyük gözaltı, Çetin Altan'ın büyük gözaltısı sürüyor. Bir başka mesele, bir gazetecinin, bir yazarın, bir düşünürün, bilim insanının, bir şairin susturulması, susturulmaya çalışılması toplumun susturulması demektir. Bir sözcüğü susturuyorsunuz. Ve ona konuşma, düşünme ve yazma diyorsunuz. Gazetecinin özgürlüğünü almak, toplumun özgürlüğünü almaktır. Yazarın özgürlüğünü almak, toplumun, halkın özgürlüğünü almak demektir. Bu özgürlük değişik yollarla alınıyor. İşte yine Kenan sansürden söz etti. Bir çalışma yapmıştım Kenan o konuda. Hani ne oldu, neler alındı, tıkpanlandı. Mesela Cahit Külebi'nin Güzelim Hikaye şiiri bilirsiniz. Senin dudakların pembe, ellerin beyaz, al tut ellerimi bebek tut biraz diye başlayan şiirde bir bölüm vardır. Orada diyor ki Külebi, benim doğduğum köylerde şimal rüzgarları eserdi, dudaklarım bu yüzden Çatlaktır, öp biraz diyor. Bu bölüm kitaplarda yok. Yani pes denir buna. Başka bir şey denmez yani. Ve bütün şeyiyle baskısını arttırmak, konuşmayın, düşünmeyin demek demektir. Ama biz inadına düşüneceğiz, inadına yazacağız, inadına konuşacağız, inadına dayanışma içinde olacağız ki Türkiye Yazarlar Sendikası da 1974'ten bu yana 51. yılımız bu yıl ifade ve düşünce özgürlüğünün savunucusu oldu. Onun için kardeşlerimizin yanındayız.